Merhaba arkadaşlar, bugün süper oyun oynuyoruz. Arkadaşım oynamıştım. Ne yapmış lan bu? Arkadaşlar mezar taşlar dikmiş buraya. Allah Allah. Arkadaşlar Sarışın kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne dragsın bu? Patlatmıştım arkadaşlar. Kim patlatmış buraları arkadaşlar? Bu ne ya? Ben şuraya gideceğim. Şimdi arkadaşlar bizde ev eşyaları var abi. Gördüğünüz burada yataklarımız var. Bakın mesela, bakın burada böyle bunlar var arkadaşlar. Sarışın kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, yorum yapmayı unutmayın. Bizi üzmeyin abi, gördünüz mü? Bakın televizyon bile var. Bilgisayar bile var. Bakın bilgisayarda gösterelim size arkadaşlar. Bakın işte bilgisayar arkadaşlar, çok güzel yani. Allah sarışın kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya Ömer arkadaşlar mahvetmiş her tarafı. Lan arkadaşlar bir şey yok hani buralarda. Mahvetmiş dünyayı. Arkadaşlar ya Ömer vallahi oyunumuzu mahvetti. Oo şuraya gidelim hemen. Ya lav ne doldurmuş. Şöyle bir sığınacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güzelce bir şöyle bir tane çantamız olsun. Arkadaşlar şöyle biraz balkon ya. Buraya şöyle şeyler koyalım. Oturabiliyor muyuz? Yok oturamıyoruz. Neyse. Tamam, ondan sonra arkadaşlar şöyle hop bunları atalım. İçki var ay. Yok arkadaşlar. Herhalde o yani. Şuraya bakalım. Bakın balkonu koyabilirim ha. Oh. Drop şöyle masasını da alalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey yapacağım bir de. Şöyle bir de şunu alalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi bakın. Çok iyi bakın. Abi dur, olmadı. Tamam kurduk ha böyle. Tabi arkadaşlar bu çalışıyor. Bakın. Size bunları ne gösteriyor. Yani öyle bir şey arkadaşlar. Sizler aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mesela şöyle şunlar bir at gitsin. Bunlar ne böyle ya? Allah Allah.
Şuraya bakalım. Bak bunlardan alırız. Sandalye alırım. Bak. Şundan alalım. Çiçek istemez. Tuvalet. Sonra lavabo. Küvet de varmış da yok diye almayacağım. Alacağım da dur. Ha, şimdi arkadaşlar. Abicim nasıl çık ha böyle. Bu oyunu hiç oynamıyordum arkadaşlar. Daha fazla böyle seriler gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin abi. Videoyu beğenin. Arkadaşlar bakıyorum da hiç like gelmiyor ya. Cık, vallahi çok üzücü ya. Vallahi. Videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar bizim ailemizdendir arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizler aşağıda kanalımıza abone olun derken bu ne? Oo. Işıklar da çok güzel ha. Şöyle. Tamam, bunlara masa yapacağım. Şöyle bundan koyalım bir tane. Bir tane de bundan koyalım. Sonra şurada kitap okuyabiliriz. Şöyle. Buraya bunlardan koyalım arkadaşlar. Sonra şöyle bunu nereye koyabilirim? Hop şöyle şuraya 3 tane sandalye koyalım. Tamam, buna masa yapacağız abi. Tamam, bununla işimiz bitti. Ondan sonra bununla işimiz bitti. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra bununla tam küvetimizi alacağım yani, küvetimi. Küvetimi istiyorum. Küvetimi, küvetimi. Tamamdır arkadaşlar, hepsini aldım şimdi. Şimdi bakın abi. Efsane var. Şöyle buraya bir tane bundan koyduk. Bunlardan koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Bayağı bir güzel oldu yani. Sizler aşağıda beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dur abicim. Şunu şöyle koysak, dur abicim, olmadı. Yok abi, olmuyor ya. Niye olmuyor lan? Arkadaşlar bir de buradan koysak, yok olmadı. Bunu şöyle koyacağız arkadaşlar. Heh, böyle. Yok abi, niye olmuyor ya? Öbür taraftan mı koyacağım? Ha, aynen öyle. Tamam bak şimdi bunu dolduracağım. Tamam. İşte küvetimiz hazır abi. Küvetimiz gördüğünüz gibi. Hohoy. Şuna bir tane musluk koysak iyi olur abi. Şimdi ben musluğu da hallettim arkadaşlar. Sizler de açılınca benim kanalımıza abone olmayı. Tamam, şöyle musluğu alıyorum bak. Bıçakla alıyorum. Kurabiye alıyorum ondan sonra. Bunları alalım arkadaşlar. Alalım.
Bir de bunu alalım arkadaşlar. Başka daha gördüğünüz gibi daha çok şey var arkadaşlar. Allah sizler aşağı dönüyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen buraya mutlak olacak. Şöyle arkadaşlar. Şöyle hop. Hadi bakın. Bakın bunlar açılabiliyor da içine bir şey konulmuyor. Bıçak koyalım buraya. Tamam mı? Tamam, onun şeyini koyacağım. Kurabiye koyalım. Tamam, 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Şöyle hop bunlara böyle koyalım. Şöyle arkadaşlar. Hemen bir de şöyle koltuk alalım arkadaşlar. Sizler aşağıdan benim kanalımıza abone olmayı. Bunu oraya koyuyorum. Sonra dur abicim, oraya olmadı. Hop şöyle. Allah dur lan. Arkadaşlar ha bunu da böyle tamam. Çok güzel oldu. Şuraya sandalye yapmayacağım. Şuraya da böyle bir şey de yapacağım ne? Orası kırık. Neyse sıkıntımız yok ha. Şöyle bu abi. Tamam, sıkıntı yok. Hemen alalım. Ana gelmedi. Neyse ya, hiç uğraşamayacağım burayla. Ana. Evet tamam. Tam burayı böyle tuttum. Ben. Ondan sonra hadi bakalım arkadaşlar. Sizler aşağıda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam. Çünkü 10 numara 5 oldu ha. Sonra neyse. Bak. Fırın şeyi. Ondan sonra şöyle bunu da alıyoruz. Bakın şimdi. Şöyle koyalım. Bakın. Böyle oluyor lan bu. Tamam, sonra bunu koyalım. Tamam, şöyle onu kır. Sonra arkadaşlar şöyle bunları da atalım arkadaşlar artık. Yok abi size işim yok. Saat koyarız size. Dursun. Yok abi. Burada bayağı bir şey var. İşte şunu alacağım abi. Mavi bir tane diye takılan. Yok. Yatma masası değil. Arkadaşlar. Şöyle bir mavi sevdiğim için mavi aldım. Tamam. Başka da bir şey yok. Tamam. Ha, dur lan, yanlış oldu arkadaşlar. Şöyle bu böyle. Sonra şu da şöyle başına, tamamdır. Şöyle şunu da hemen şuraya koyulacak.
Bir tane de evimize bir saat asalım. Tamamdır arkadaşlar. Evimizin kapısı yok. Kapısı kapısı. Arkadaşlar evimizin kapısı yok. Tamam, hemen yaparız kapıyı. Hadi abicim, nerede bu kapılar? Kapılar nerede? Nerede lan kapılar? Arkadaşlar kapılar yok. Ya tamam, kapılarımız burada abi. Şöyle arkadaşlar sık sık yorum yapın ya. Allah yorumlarınızı okuyorum yani, okuyorum. Bazı bir kişi atıyor yani. Atıyorlar bazı. Bazı kişiler. Yani yorum atın abicim ya. Canım çok sıkılıyor ya. Bakmak istiyorum. Bakıyorum sıfır yorum yazıyor bazılarında arkadaşlar. Ben çok üzülüyorum abi. Lütfen yorum yapın. Neyse abi. Biz şimdi şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Sırasını kanalımıza abone olmayı. Abi burası çok güzel oldu ha. Gerçekten ha, of. Ya süper oldu ya. Vallahi bir gündüz yapalım arkadaşlar. Şöyle gece olsun. Şimdi iyice bir gece yaptım arkadaşlar. Abi oh, iyice bir gece oldu. Bu ne lan? Burası ne biçim evmiş? Buranın içine bakalım. Ha, külüstüre benziyor lan. Ay, külüstüre benziyor. Chest'te hiçbir şey yok da. Bende bayağı bir şey varmış. At gitsin şunları. Aa, chest'e geliyor ha. Aynen öyle oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Bunu şimdi chest'in üstüne atıyoruz. Chest direkt şöyle chest kapsın bunları. Hop tamam hop. Tamam. Alalım da sizi de bir sallayalım. Arkadaşlar şöyle tamam. Dur abicim git. Tamam, başka bir şey kaldı mı benim envanterimde? Tamam, başka bir şey kalmamış. Vallahi ne oldu lan? Şey mi dönüşüyorum ya? Yo, neye dönüşüyorum hiç anlamıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl uçuyorum? Hayalet gibi uçuyorum ha. Arkadaşlar abo. Aman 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 aman. Allah. Az daha şey düşüyordum. Allah. Allah. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar. Evimize hemen mi gidelim bakalım. Gel lan buraya evim. Gel bakalım buraya. Allah. Aa. Az daha aşağıya gidiyordum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar. Saraçlarını kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. İyi günler dileriz. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hadi görüşürüz bakalım.